Yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haaland mücadelesinin onuncu bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar günden güne video atamıyorum, o yüzden kusura bakmayın. Ufak tefek sıkıntılarım var. Sınavlar başladı. Sınavlarınız nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Benim sınavlarım başladığı için o, o yüzden video çekemiyorum dostlarım. O yüzden de sizler de kusura bakmayın lütfen. Şimdi Haaland mücadelesinin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Bu arada ordu gönderme şeylerini küçülttüm. İlk, ilk, ilk etapta belediye binasını almamız lazım. Sonradan hava soğuması, seken top derken burada hava soğuması, top, İsrail vesaire vesaire. Şimdi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İki tane buraya gönderiyoruz arkadaşlar. Şuraya bir tane hava savunmasını gönderiyoruz. Şöyle iki tane de seken topa doğru gönderiyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi hiç acele etmeden yavaş yavaş hareket ediyoruz. Tamam mı? Şuraya temizlendi. Buraya atabilirim. Şöyle kullandım. Güzel yerde çalıştı. Şimdi ben burada Barbar Kral'ın özelliğini kullanmadan bu barbar burada şey olması gerekiyor. Evet, aynen öyle. Kullandım özelliğini. Görünmezlik burada. Görünmezlikle bunu etkisiz hale getirdim. Vurmasınlar diye bak tam şuraya bir tane zehir büyüsünü atıyorum. Oradaki şeyi cehenneme indireceklerdir. Şöyle gönderiyoruz arkadaşlar. Bütün orduyu buradan gönderiyoruz. Arka koruyucu, buradan koruyucunun özelliğini kullanalım arkadaşlar. Arkasından da bunu atalım. Tam şuraya bir tane öfke büyüsü. Şuraya bir tane dondurma atalım. Sıkıntı çıkartmasınlar diye. Ama sıkıntı çıkaracaklar arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Şuraya bir tane de şey atabilirsiniz. İyileştirme büyüsü. Şuraya bir tane öfke büyüsü. Şurayı da arkadaşlar etkisiz hale getirebilirsiniz. Hemen zaten görünmez oldular. Bunu da etkisiz hale getirdik arkadaşlar. Yani bu da üçlük atmak kolay arkadaşlar. Yani Bunları falan temizleyeceğiz. Madenler arkadan gelecek. Şeyin özelliği de duruyor. Kraliyetin özelliği de duruyor. Arttı, bayağı arttı yani. Kral, kraliyetin özelliğini artık kullanalım. Zamanı geldi. Çünkü hızlanmamız gerekiyor. O yüzden kr- kraliyetin özelliğini kullandım. Bu şekilde de üçlük atabilirsiniz arkadaşlar. Yani üçlük atmak her yerde kolay. Evet. Şurada süreden patlamaz değil mi ya? Yok be, niye patlasın? <laughs> Neyse arkadaşlar, onuncu mücadelede bu şekilde üçleniyor arkadaşlar. Yapamayanlar için buradan da size armağan olsun diyorum. Bu videomda bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.